Bir kişinin boşluğunu başka biri kapatabilir mi?
Yani o kişiye bağlı, kapatabilir.
Kapatabilir be.
Hayır, bence kapatamaz çünkü atıyorum birisi sevgilisin, onu ayrıldıktan sonra birisiyle sevgili olduğumuz zaman yani aynı kişinin yerini tutmaz diye düşünüyorum.
Evet, kapatabilir. Nedeni şu, eksik yönlerini bir başkası tamamlayabilir. Herkesin bir eksiği vardır. Onu tamamlamak da başkasına düşer.
Hayır, kapatamaz.
Evet, kapatabilir. Karşıdaki insanın tabii yaşayış biçimiyle, duruşuyla ya da işte kültürel anlamda ya müzik olabilir ya da başka bir şey olabilir. Bu şekil bir yaklaşımda diğer insanın eksiklerini tedarik edebilir ve bu şekil onu eğitebilir. Güzel bir şekilde bazı şeyler ortaya çıkabilir diye düşünüyorum.
Kapatabilir.
Kapatır. Ya herkesin yeri doldurulur. Yani kimse bulunmaz bir şey değil yani.
Kapatmaz bence. Neden peki? Mesela başka birinin boşluğunu kim kapatabilir? Bence kimse kapatamaz.
Kapatabilir.